Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Salatü selam, her türlü ihtiram, sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Efendimiz ve onun âli ashabının üzerinden eksik olmasın. Kıymetli kardeşlerim, müftülüğümüzün programlarını takip eden ve bizleri dinleyen kardeşlerimizi selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Cenab-ı Hakk'ın her türlü selamı, rahmeti, bereketi, hidayeti, lütfu, keremi üzerinizden ve üzerimizden eksik olmasın. Evvela Yüce Allah'ımız, vatanımız, bayrağımız, istiklal ve istikbalimiz için canlarını feda eden aziz şehitlerimizin kabrini pür nur eylesin, mekanlarını cennet eylesin. Yüce Allah ordumuza, yurdumuza zeval vermesin. Kıymetli kardeşlerim, devletlerin ve milletlerin hayatında milli marşlarının ayrı bir önemi vardır. Bu marşlar ait olduğu milletlerin karakterlerini yansıtır. Milli marşımızın adının İstiklal Marşı olması oldukça manidardır. İstiklal Marşımızın yazımı Akif'in bu millete en büyük hizmetlerinden birisidir. Bununla birlikte İstiklal Marşımızın bir marş veya şiir olmasının ötesinde derin anlamları, manaları da bulunmaktadır. Bunların başında İstiklal Marşı'nın tarihi bir belge olduğu hususu gelir. Bu yönüyle İstiklal Marşımız bir dönemin en önemli belgesi sayılmaktadır. Ayrıca dünya marşları arasında şiir olma özelliği bakımından en yüksek marştır. Fakat o sadece bir şiir, edebi bir metin olmayıp muhtevasıyla beraber manası da son derece önemlidir. Öyle ki İstiklal Marşı tarihten silinmek istenen bir milletin, aziz milletimizin nasıl ve hangi değerlerle ayağa kalktığının, küllerinden yeniden nasıl doğduğunun da açık bir ifadesidir, nişanesidir. Aynı şekilde İstiklal Marşımız tek dişi kalmış Batı medeniyetine ve sömürgecilik düzenine karşı bir başkaldırı ve meydan okuma sayılmaktadır.
En önemlisi ise İstiklal Marşımız, Cumhuriyetimizi kuran iradenin ne olduğunu bize anlatan önemli bir metindir. Kıymetli kardeşlerim, İstiklal Marşımızın yazıldığı dönemi hatırlayacak olursak, onun hangi ruhla yazıldığını ve bugün nasıl anlaşılması gerektiğini daha iyi anlarız. O sadece bir metin değil, bir dönemin ve milletin derin ruhunu içinde barındıran önemli bir tutanak sayılmaktadır İstiklal Marşımız. Hatırlayacak olursak, Anadolu'muzda tüm olumsuzluklara rağmen yeni bir devlet kuruluyordu. Tüm kuşatmışlığa rağmen bir inanmışlık ve ümit vardı aziz milletimizde. O nedenle hem yeni sürecin inşası hem de varlığını devam ettirebilmesi için millete birlik ve beraberlik duygusu aşılayacak, ortak heyecanı ifade edecek bir metne, bir marşa ihtiyaç duyuluyordu. Kıymetli kardeşlerim, 7 Kasım 1920 tarihli Hakimiyet-i Milliye gazetesinde şöyle bir ilan vardı. Türk şairlerinin nazarı dikkatine Maarif Vekaletinden bildirilmiştir başlıklı bir ilanda Milli Marş'ın Maarif Vekaletince, yani Milli Eğitim Bakanlığı'nca kurulan edebi bir heyet tarafından yarışmaya katılan eserler arasından 23 Aralık 1920'de seçileceği, yarışmayı kazanan eserin yazarına 500 lira, bestesi için de 1000 lira mükafat verileceği duyurulmuştur. Meclisin aldığı karar doğrultusunda İstiklal Marşı yarışması yurdun dört bir yanına ilan edilir. Anadolu'dan, İstanbul'dan birçok şair yarışmaya katılmak üzere eserlerini Ankara'ya gönderirler. Böylece Milli Marş yarışmasına 724 şiir katılır. Fakat hiçbiri Milli Marş olmaya layık görülmemiştir. Kıymetli kardeşlerim, Maarif Vekili olan Hamdullah Suphi Bey de dahil olmak üzere herkes neden Mehmet Akif Bey'in bu yarışmaya katılmadığını merak etmektedir. O nedenle yakın arkadaşı Hasan Basri Çantay'ı devreye sokarak Mehmet Akif'i bu yarışmaya katılması için ikna etmesini isterler.
Bu arada Yunanlılar İzmir ve Bursa'dan sonra Kütahya ve Eskişehir'i ele geçirerek Sakarya Vadisi boyunca mevzilenmiş, Ankara'yı tehdit etmeye başlamıştır. Bu durum karşısında meclisin Kayseri'ye, hatta daha içeride bir yerlere, Sivas ve Malatya gibi şehirlere taşınması bile konuşulmaya başlanmıştır. İşte İstiklal Marşımız böyle bir dönemde gündemdedir. Halkı milli mücadeleye teşvik için Ankara'dan giden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin seçtiği İrşat Encümeni üyeleri Anadolu'ya gitmeye başlamıştır. İçlerinde merhum Mehmet Akif Ersoy da bulunmaktadır. Kıymetli kardeşlerim, bu ortamda askerin moralini yükseltecek İstiklal Marşı'nın yazılıp bestelenmesini istemişlerdir. Böyle bir atmosferde Akif'e İstiklal Marşı yazma teklifi gelmiştir. Mehmet Akif o günleri şöyle anlatır. O günler ne samimi ne heyecanlı günlerdi, fakat bir gün bile ümidimizi kaybetmedik. Asla ise ümitsizliğe düşmedik. Zaten başka türlü çalışabilir miydik? Ne topumuz vardı ne tüfeğimiz, fakat imanımız çok büyüktü demektedir. Evet, çok büyük imanları, azim ve kararlılıkları vardı onların. Kocaman yürekleri vardı. Bu dava uğruna sahip oldukları her şeyi feda etmeye hazırlardı onlar. Mehmet Akif de bu kocaman yürekli inanmış dava adamlarından biriydi. Bu nedenle de Akif kendi içinde fiili olarak bizzat İstiklal Marşı'nı yaşamakta ve yazmaktaydı. İyi bilinmektedir ki Mehmet Akif bu ülkenin İstiklal Marşı'nı yazabilecek tek kişisidir. Böyle bir marşı ondan başkasından birisinin yazabilmesi mümkün değildir. O nedenledir ki Milli Marş için açılan yarışmaya 700'den fazla eser müracaat etmiş olmasına rağmen dereceye layık olan bir eser görülmemiştir. Dönemin Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Tanrıöver, Akif'ten bu marşı yazmasını rica etmiş, fakat Mehmet Akif para için yazamam diyerek geri çevirmiştir. Birçok hatırı sayılır kişi Akif'in İstiklal Marşı'nı yazması için devreye girmiş, ancak Akif bütün ısrarlara rağmen bu teklifi reddetmiştir.
Kıymetli kardeşlerim, dönemin Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Tanrıöver son çare olarak Akif'in yakın dostlarından Hasan Basri Çantay ile görüşmüş ve Akif'i İstiklal Marşı yazdırmaya ikna etme hususunda istişarelerde bulunmuştur. Evet, Akif kendisine kazansa bile para verilemeyeceği hususuna ikna olunca ancak yazmayı kabul etmiş ve Taceddin dergahına kapanarak İstiklal Marşı'nı yazmıştır. İstiklal Marşımızın yazıldığı dergah, Akif Ankara'ya geldiğinde mesken sorunu olduğundan dolayı bizzat Taceddin Dergahı Şeyhi tarafından Mehmet Akif Ersoy merhuma tahsis edilmiştir. 2 gün gibi kısa bir sürede yazılan bu milli marşı Akif'ten başkası yazamazdı. İstanbul'da bazı gazeteler manda isterken Akif'in göğsü Ankara'da yazacağı İstiklal Marşı ile zaten dolu idi. Büyük sancılar içerisinde o mısralar yazıldı. Adeta yüreğinden kamışla kan çekercesine o mısralar tarihe not olarak düşüldü kıymetli kardeşlerim. Mehmet Akif merhumun arkadaşlarının ifadesine göre sabahleyin uyandıklarında Akif'in kaldığı Taceddin dergahının odasının duvarlarında İstiklal Marşımızın bir kıtasının yazıldığını görürler. O mısralarda şöyle denmektedir. Ben ezelden beridir, hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Bu durum bize her şeyi anlatıyor aslında. Tırnaklarıyla duvara kazınarak yazılan bir marş ancak bu kadar yürekten olabilirdi. İşte o böyle bir haleti ruhiye içerisinde bir milletin şahlanış destanını yazmıştır. Bütün bir milletin, aziz milletimizin duygularına tercüman olmuştur böylece. Mehmet Akif'in yazdığı İstiklal Marşı ilk defa 17 Şubat 1921 tarihinde Sebilür Reşat ve Hakimiyet-i Milliye gazetelerinde yayınlanmıştır. İstiklal Marşımız meclis kürsüsünde ilk defa 1 Mart 1921 günü Maarif Vekili Hamdullah Suphi Bey tarafından okunur. Çantay o günleri şöyle anlatır.
Mebusların alkışlarının arasında meclisin duvarları sarsılıyordu. Üstad ise mahcubiyetinden başını kollarının arasına sokmuş, sıranın üstünde yumulmuştu. Kıymetli kardeşlerim, İstiklal Marşımızın resmi kabulü ise meclisin 12 Mart 1921 tarihli oturumunda gerçekleşmiştir. Milletvekilleri tarafından milletin ruhuna tercüman olan ve meclisin kabulüyle resmi bir mahiyet kazanan İstiklal Marşı'nın ayakta dinlenmek üzere Maarif Vekili tarafından bir defa daha meclis kürsüsünden okunması teklif edilir. Bütün üyeler ayağa kalkarak Hamdullah Suphi Bey'in okuduğu İstiklal Marşı'nı bir kere daha büyük bir coşku ve heyecan içinde dinlemişlerdir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk de İstiklal Marşımız okunurken sıraların önünde onu ayakta dinlemiş ve mütemadiyen alkışlamıştır. Daha sonraları ise İstiklal Marşı ile ilgili duygu ve düşüncelerini şöyle dile getirecektir. İstiklal Marşı'nda İstiklal davamızı anlatması bakımından büyük manası olan mısralar vardır. Benim en beğendiğim bölüm ise hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Kıymetli kardeşlerim, mecliste bütün bu olaylar yaşanırken Akif ise heyecan ve mahcubiyetinden mecliste duramamış, salondan ayrılmıştır. İstememesine rağmen muhasebeden çıkışı yapıldığı için ödül olarak verilen 500 lirayı fakir Müslüman kadın ve çocuklarına meslek öğreterek fakirliklerine son verme gayesi ile faaliyet gösteren Darül Mesai adlı hayır kuruluşuna bağışlamıştır. Halbuki Akif, İstiklal Marşı'nı kaleme aldığı Ankara günlerinde oldukça büyük maddi sıkıntılar içinde yaşamaktadır. Öyle ki İstiklal Marşı'nın okunacağı gün meclise giderken yakın arkadaşı Hasan Basri Çantay'ın paltosunu ödünç almıştır. Öyle ki palto alacak parası bulunmamaktadır. Böyle olmasına rağmen o asil duruşunu sürdürmeye devam etmiştir.
Kıymetli kardeşlerim, böylece bir milletin yeniden diriliş ve kendine geliş marşını tarihe mal eden Mehmet Akif merhum, Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın duasında bulunmuştur. Öyle ki milletine armağan ettiği bu marşı 7 eserinden oluşan Safahat adlı külliyatına bile almamıştır. Bu durum Eşref Edip Bey'e şöyle anlatır. İstiklal Marşı'nı milletime hediye ettim. O milletimindir. Benimle alakası kesilmiştir. Zaten o milletin öz malı ve eseridir. Ben yalnız gördüğümü yazdım demektedir. Mehmet Akif merhum hasta yatağında verdiği bir röportajında ise İstiklal Marşı'nı nasıl yazdığı ile alakalı şunları söyler. Bu ümitle yazılır. O zaman düşünün, imanım olmasaydı yazabilir miydim? Zaten ben başka türlü düşünüp başka türlü yazanlardan değilim. Bu elimden gelmez, içimde ne varsa bütün duygularım yazılarımdadır demektedir. Mehmet Akif merhum İstiklal Marşı ile ilgili yine şunları söyler. Bu şiir milletin o günkü heyecanının bir kıymeti hatırasıdır. O şiir bir daha yazılamaz. Onu kimse yazamaz. Onu ben de yazamam. Onu yazmak için o günleri yaşamak gerekir. Ancak İstiklal Marşı'nın o yüce ruhu hala yaşıyor, ebediyen de yaşamaktadır. Kıymetli kardeşlerim, Allah bu aziz millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın. İstiklal ve istikbalimizin büyük şairi Mehmet Akif Ersoy'u rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. İstiklal Marşımızı yazan, devletimizi kuran, istiklal ve istikbalimiz için canlarını feda eden bütün büyüklerimizi, kahramanlarımızı rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Cenab-ı Hak mekanlarını cennet eylesin.
Kıymetli kardeşlerim, teberrüken son olarak İstiklal Marşımızın 3 kıtasını gönül dünyalarınıza arz etmek istiyorum. İstiklal Marşımız aziz milletimizin her ferdine şöyle seslenir. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak, toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Yüce Allah'ın rahmeti, bereketi, hidayeti, lütfu, keremi üzerinizden eksik olmasın.